Evet beyler, bugün motorcu çetesinin ilk günü. Çok eğleneceğiz. Hadi beni takip edin. Ulan sizin motorlarınız niye bu kadar yavaş gidiyor?
Ya Ali abicim, bizim motorlarımız yavaş falan değil. Sen aşırı derecede hızlı gidiyorsun, önden gidiyorsun. Tamam çete olduk da bizi de bekle, beraber gezelim.
Harbiden Ali abi, bu kadar hızlı gitmemize ne gerek var? Sonuçta biz çete değil miyiz? Yavaş yavaş tüm şehrin nabzını tutacağız. Bir de şey, e, benim motorum o kadar hızlı gitmiyor. Benimki dağ motoru. Hem de ben biraz acemiyim. Senin kadar prof değiliz. Yavaş git o yüzden. Oho oğlum, siz de bu kadar korkak olmayın. Biz boşuna mı motor çetesi olduk he? Boşuna mı bu çeteyi kurduk? Efekan, Alperen ve Ali motor çetesi oldu. Biz boşuna bu motorları alıp çete olmadık. Şimdi okulun önüne gideceğiz. Okula gelen çocuklardan haraç keseceğiz. Nasıl ama çok keyifli değil mi?
Heh, işte bize bunlarla gel Ali abicim. Bu aşırı keyifli olacak. Nasıl olsa Alperen'le ben okulu da bıraktığıma göre artık Baldi öğretmen istediği kadar sıfır vereceğim desin. Sonuçta okulu bıraktık, çete olduk. Artık paramızı böyle haraç keserek kazanacağız. Hadi bir an önce okulun önüne gidelim. Gelen çocuklardan paraları toplayalım. Birazdan okula gelirler.
O kekodan var ya, alabileceğim kadar para almam lazım. Zamanında köpekleriyle önümüzü kesip bize ne çok haraç kesiyordu. Hatırlıyor musun Efekan? Ali abi sen neler yaşadığımızı bir bilsen. Neyse, o keko bugün bunun bedelini ödeyecek. Hadi ulan çocuklar, şu pedalları daha hızlı çevirin. Derse geç kalacağız. Baldi öğretmen gene azarlayacak ha.
Heh, işte geliyorlar. Durun lan durun, nereye gidiyorsunuz? Lan Keko, kime diyorum oğlum ben, dursanıza. Ne o, selam sabah vermeden nereye gidiyorsunuz oğlum?
He, ne oluyor ya, bir dakika, eşkıya mısınız? Önümüzü kesiyorsunuz. Derse girmemiz lazım. Efekan, Alperen, siz derse gelmiyor musunuz?
Yok hayır, biz derse falan gelmiyoruz. Alperen'le ben okulu bıraktık. Ab- abim zaten okula falan gitmiyordu. Biz bu işleri bırakıp tamamen motor çetesi olduk. O yüzden de şimdi sizden haraç kesmeye karar verdik. Üstünüzde ne var ne yok hepsini çıkarın. Hadi ulan hadi, daha fazla oyalamayın bize, ne varsa verin.
Ne, siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Bende beş lira bile yok. Ayrıca sizi Baldi öğretmene şikayet edeceğim, görürsünüz. İstediğine şikayet oğlum, sen kimi kimi şikayet ediyorsun? Çocuklar zaten okulu bıraktım diyor. Baldi öğretmen onlara sıfır verse ne olacak? Ama bizi dövmeye kalkamaz çünkü biz motor çetesi olduk. Baldi öğretmen karşımıza çıktığı gibi hop ona kafayı bir korum, görür gününü. Hadi ulan hadi, paranız varsa verin, yoksa defolun, yoksa ayağımın altına alırım hepinizi. He valla bende de beş kuruş para yok. Olsa yeminle verirdim Ali abi.
Hadi o zaman yallah. Paranız yoksa burada daha fazla kalabalık yapmayın. Vallahi motordan indiğim an üçünüze birden kafayı bir kurum, üçünüz de yeri öpersiniz yemin ederim. Baldi öğretmene de Alperen'le benden selam söyleyin. Fazla sesi çıkmasın, okul çıkışı gelirim, onu da ayağımın altına alırım, görür gününü.
Bu söylediklerini Baldi öğretmene söyleyeceğim. Sen göreceksin Efekan. Koçum Mavi, sen ne yap biliyor musun? Baldi öğretmene bizim selamımızı da söyle. Bundan sonra kimseden korkumuz falan yok oğlum. Hadi kaybolun.
Beyler bunlar motorcu çetesi olmuş oğlum. Bunlara ileri geri yapmayın. Hadi kaybolak buradan yoksa dayağı yiyeceğiz ha.
Evet yavrularım, hepiniz derse hoş geldiniz de. Ulan bu Efekan'la Alperen yine mi geç kaldı? Onları var ya okuldan atacağım ulan, sınıfta bırakacağım onları.
Baldi öğretmenim Efekan'la Alperen size selam söyledi. Bizi çıldırtmasın, okul çıkışı onu yerle bir ederiz dedi. Motor çetesi kurmuşlar kendilerine. Okulu bıraktıklarını söylüyorlar. Aynen Baldi öğretmenim, ben de dedim ki bakın Baldi öğretmen hakkında ileri geri konuşmayın dedim. Onlar da dedi ki sen Baldi öğretmene bizden selam söyle, o bizi iyi tanır dedi. Herhalde siz onlar hakkında kötü bir şey söylerseniz okul çıkışı sizi yakalayıp kafa atacaklarmış. Bilmiyorum, öyle söylediler.
Vallahi bunlar da iyice saçmalamışlar.
Ne dediler ne dediler? Oo, ulan onlar benim karşıma çıkmasın. Onları ilk gördüğüm yerde tokat manyağı yapacağım. Onlar bana hiçbir şey yapamaz. Korkmam ben onlardan.
Vallahi Baldi öğretmenim bir şey söyleyeyim mi? Biraz kaslanmışlar. Yanlarında Efekan'ın abisi olacak o Ali de vardı. Hani geçen hafta beni dövmüştü ya, hatırlarsınız okulun bahçesinde. O da oradaydı. Bilmiyorum, çok korkutucu bir motor çetesi olmuşlar. Şehirde herkese haraç kesip bulaşıyorlar.
Benim hakkımda ileri geri konuşmak nedir ulan? Ben onlara ne yapmışım? Neyse, neyse çocuklar, daha fazla uğraşmayalım. Motorcu çetesi olmuşlar demek ki. Ali de yanlarındaysa bir tık ben de korktum. Neyse hadi derse geçelim. Dersimiz matematik. Tamam, kapatın konuyu.
Keko görüyor musun? Motorcu çetesi ve Ali deyince Baldi öğretmen de korkudan altına yaptı. <laughs> Neyse kanka, kapatalım konuyu. Bu ne arkadaş ya, bir Allah'ın kulundan haraç bile kesemedik. Hadi çocuklar, şehri iyice turlayıp haraç kesebileceğimiz insanlar bulmamız lazım. Çünkü bize para lazım.
Ali abi buraya kadar gelmişken şu petrolden benzin mi alsak? Benzinimiz az.
Şu anda paramız yok oğlum, kimseden haraç kesmeden motorlara benzin falan alamayız. Hı, ulan bu rampa da burada ne? Çocuklar, bu rampayı iyi bir şekilde değerlendirebiliriz.
He abi bu bizden önceki motor çetesinin rampası olabilir mi? Muhtemelen buradan bisikletlerle ya da motorlarla uçuyorlardı. Bence biz de şansımızı deneyelim. Çok keyifli olabilir.
Bence de çocuklar, aşırı derecede eğlenebiliriz. Yani bu rampayı iyi bir şeye dönüştürebiliriz şimdi. O zaman ilk önce bu rampadan ben uçuyorum. Hadi bana müsaade edin. Benden sonra siz gelin bakalım en uzağa kim uçacak. İşte gidiyorum, hadi bakalım hadi. Hop gidiyorum, hadi bakalım motorum göster bana gücünü. İşte bu kadar. Ulan yeterince uzağa uçtum. Alperen geldi. Hı, ulan Alperen beni geçti. Hı, Efekan da geçti.
İşte bu be, şuraya bak. İkinizi de geçtim. Yani benim motorum ikinizin motorundan da daha iyi. O yüzden motor çetesinin lideri ben miyim acaba? Ali abi ne diyorsun?
Lan Efekan beni kızdırma şimdi, ayağımın altına alırım. O sıra biraz korktum, çok gaz veremedim. Motor çetesinin lideri benim. Siz avucunuzu yalarsınız, ben sizden daha büyüğüm çünkü.
Vallahi benim için de motor çetesinin lideri Ali abidir. Ali abi benim büyüğümdür. Severim sayarım Efekan, boş konuşma.
Arkadaşlar sizce motor çetesinin lideri kim olsun? Ben mi olayım, Ali abim mi olsun yoksa Alperen mi olsun? Sizce motor çetesinin lideri olmak en çok kime yakışıyor? Hadi lütfen bunu yorumlara yazın.
Neyse, rampadaki eğlencemiz bittiğine göre haraç kesmeye birilerini arayabiliriz. Hı? Ulan bunlar ne yapıyor? Ulan bunlar sokak serserisi, durdurun arabayı.
Ali abi şunlara bak, bizim çete olduğumuz yerde bunlar ortaya çıkmış drift yapıyor lan, dursanıza.
Durduk lan durduk. Siz kimsiniz enayiler? Çekilsenize, driftimizi engelliyorsunuz. Ulan siz kimsiniz? Motor çetesi falan mı? Aynen tanışalım. Motor çetesi lideri Ali'yim. Bunlar da benim en has adamlarım Efekan'la Alperen. Ulan siz kimsiniz bizim olduğumuz yerde arabayla drift atıyorsunuz enayiler? Beyler şunlara bakın, yürek yemişler. Ulan enayiler, asıl siz kimsiniz? Vallahi bizi arabadan indirmeyin. Üçünüzü de ayağımızın altına alırız. Yani bu şehirde önceden biz sokak çeteliğine başladık. Bugün geldiniz bizi mi kovuyorsunuz? Eğer biraz daha kaşınırlarsa dövelim reis. Yani bunların sonu dayak yemek gibi duruyor baksana. Bizle üst perdeden konuşuyor enayiler. Yalnız Ali abi ben kavga etmekte iyi değilimdir. Eğer kavga etmeye kalkarsak yani ben hiçbir şey yapamam. Vallahi enayi gibi sopa yerim burada. Ben güçsüzümdür abi, korkarım bir de kavgadan.
Alperen kanka rahat ol sen. Ali abimle ben buradayken sana kimse hiçbir şey yapamaz. Ulan enayiler, yiyorsa arabadan inin, gelin teke tek çıkalım. Hepinizi var ya ayağımın altına alırım. Burası bundan sonra bizim oğlum. Burada drift yapmanıza izin yok.
Beyler hadi inelim aşağı, şunları bir güzel dövelim. Sonra da polis gelmeden kaçar gideriz. İnin lan motordan, inin. Efekan, Alperen, siz sakın motorlardan inmeyin. Eğer ben motorcu çetesinin lideriysem bu üçünü birden nasıl dövüyorum? Hem de ceplerindeki bütün paraları alacağım enayilerin. Ondan sonra da motorlarımızın benzinlerini fullleyeceğiz ve mis gibi hamburger yiyeceğiz. Evet, arabanızı park ettiniz ve aşağı indiniz. Çocuklar hazır mısınız? Şimdi Ali abinizi izleyin. Bakın Ali abi olmak nedir? Nasıl adam dövülür? İyi seyredin beni, anladınız mı? Bu da size birazcık ders olsun. Şimdi hazır mısınız ulan dayak yemeye pislik sokak çeteleri? Demek ki üç kişi bir kişiyi döveceğiz öyle mi? Sen yürek mi yedin koçum? Harbiden bayağı yürek yemiş gibi duruyor. Sen bir kişi üç kişiye ne yapabilirsin ki enayi? Hadi o zaman gelin de size bir kişi üç kişiye ne yapabilirmiş göstereyim. Benim eskiden lakabım Maraz Ali'ydi ulan. Tamam, bana istediğiniz kadar vurabilirsiniz. Çünkü bana asla ama asla zarar veremeyeceksiniz. Hop sen şunu tut, sen şunu tut. Sen şunu tut. Tamam, sen de şu yumruklarımı tokatlarımı al. Çok güzel, hadi yallah. Arabanızı da buradan aldırırsınız koçlarım benim. Ulan arabaya bak, tam bir keko arabası yapmışlar kendilerine. İğrenç duruyor, iğrenç. Evet çocuklar, ders bir. Adam nedir, nasıl dövülür? Maraz Ali'den öğrendiniz mi bakalım? Vay be Ali abi, hep senin gibi olmak istemiştim, idolümsün yemin ederim. Efekan baksana, Ali abi tek başına üç kişiyi nasıl dövdü öyle?
Harbiden Ali abi, her geçen gün sana şok oluyorum ve sana benzemek istiyorum. Belki ben tek başıma onların üçünü dövemezdim ama ya sen bunu nasıl başardın? Yemin ederim helal olsun. Var ya sen demir bileksin Allah çarpsın ki.
Rahat olun oğlum. Ben sizi çok iyi bir şekilde yetiştireceğim. Şimdi bu enayilerin üstlerini arayayım. Bakalım kaç para çıkacak. Buradan direkt motorların benzinlerini fullemeye gidelim. Oradan da yemeğe gidelim. Hı, ne dersiniz? Vallahi yemin ederim on numara olur. Hadi Ali abi şunların üstünü ara.
Vallahi Alperen, biz Ali abimle takıldığımız sürece yemin ederim bir gün aç kalmayız. Adam bir kişi gözümüzün önünde üç kişiyi dövdü oğlum.
One week later.
Nerede bu çocuk arkadaş? Sabahtan akşama kadar biz bunu mu arayacağız? Efekan neredesin lan, neredesin? Bir saate geliyorum, evin etrafındayım dedin, bisikleti aldın gittin. Lan neredesin çocuk? Allah Allah, nerede bu? Burada da yok, evin etrafında olacağım dedi. Ya bu çocuk bana kafayı yettirecek artık. Efekan, Efekan neredesin diyorum. <laughs> Geliyor işte orada. Ulan Efekan, hani evin etrafındaydın, nereden geliyorsun?
Babacığım hani sana demiştim ya arkadaşımda bir motor var diye. O motoru görmeye gittim. Baba arkadaşımla pazarlık yaptım. Tam tamına beş bin liraya motoru bize bırakıyor. Alalım mı gidip?
Alamayız oğlum, alamayız. Motor falan alamayız. Sen ne laf anlamaz bir çocuksun. Ulan altındaki bisikleti bile kaybetme diye dört gözle bekliyorum. Bisikleti gece kapının önüne değil evin içine alıyorum. Yani buna rağmen gidip nasıl motor alabilirim? Üstümüzde başımızda kıyafetimiz bile yok doğru düzgün.
İyi de sen beni niye kandırıyorsun ki? Gidip sana istediğin motoru alacağız demiştin. Arkadaşınla git konuş demiştin. Şimdi niye böyle davranıyorsun anlamıyorum. Ne yani bütün mevzu bu bisiklet mi? Üstümüzdeki kıyafet mi her şey?
Bana bak Efekan, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Evin içinde yemek yemeye doğru düzgün yemeğimiz bile yok. Doğru düzgün taze ekmeğimiz bile yokken senin bu kadar pişkin pişkin konuşman beni sinir ediyor. beş bin liraya bırakmış da motoru gidip alalımmış. Bu kadar basit mi ulan senin için her şey?
Bu şeyler benim için bu kadar basit değil. Senin verdiğin sözler bu kadar basit mi peki? Ya Allah kahretsin. Motor falan istemiyorum anladın mı? Hatta bisikletini falan da istemiyorum. Gidiyorum ben.
Gidersen git be, gidersen git. Senin artık bu şımarıklığından bıktık biz Efekan. Bisikleti bırak öyle git. O bisiklet benim ilk göz ağrım. Ona çok ihtiyacım var. Sen git bisikleti bırak, hadi defol.
İstenmediğim yerde beş dakika bile durmam zaten. Bisikletiniz batsın. Zaten külüstür. Gitmişsin bunu da hurdacıdan almışsın baba. Gidip sıfır bisiklet bile alamamışsın. Neyse bari gideyim de Alperen'i çağırayım, biraz kafam dağılsın.
Ya baba ben sana anlatamıyorum galiba. Bu scooter'ı falan istemiyorum diyorum sana.
Alperen, günlerdir scooter scooter diye ağladın. Gittim sana en iyi scooter'ı aldım. Şimdi kalkmışsın benden motor istiyorsun. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Otoparkta bir dünya araban var. Görüyorsun, otoparktaki arabalardan birini satıp bana motor alabilirsin.
Hı, Alperen kanka ne oluyor? Niye kavga ediyorsun babanla?
Alperen, farkında mısın? Bu yanındaki üstü yırtık çocukla konuşmaya başladığından beri, onunla arkadaşlık kurduğundan beri ailene kötü davranıyorsun.
Hı, Hakan amca ben ne yaptım? Durduk yerde herkes bana laf atıyor arkadaş. Ya ben hiçbir şey yapmadım. Kanka babandan özür dilesene, beni suçlu tutuyor.
Ya ne özür dileyeceğim oğlum? O kadar paramız var. Bir dünya altı yedi tane arabası var. Bir tanesini satıp bana istediğim motoru alamıyor.
Vallahi benimki de almadı kanka. Büyük bir kavga ettik. Ben de evi terk ettim.
Hı, evimi terk ettin. Kanka seni yalnız bırakamam. Ben de evi terk ediyorum, anladın mı?
Aferin Alperen, aferin. Yanındaki çocuğa benze böyle. O ne yapıyorsa onu yap. Onun gibi psikopat serseri ol. Bundan sonra benim senin gibi bir oğlum yok. Şimdi defol bakalım. Efekan ne yapıyorsa git aynısını yap. Sokakta yatın da aç kalın. Göreyim parasızlık ne demekmiş, görün siz.
Arkadaşım hakkında doğru konuş. O benim en iyi, en sadık arkadaşım. Efekan yürü gidelim kanka.
Yine elimiz boş kaldık kanka ya. Hı, lan motorlara bak, motorcu abi.
Hı, abi bu motor kaç basıyor? Hayalimdeki motor efekan.
Bu motor tam tamına beş yüz basıyor. <laughs> İnşallah bir gün sizin de olur.
Hadi aşkım gidelim, oyalanmayalım, gazla.
Oğlum ne kadar güzel ya, amma çok kıskandım. Abi de ne güzel motor var. Karısında da mis gibi motor var, geziyorlar. Tam bir motorcu aile olmuşlar yemin ederim. İşte bakalım biz ne zaman öyle olacağız bilmiyorum. Biz hala okula gidelim, evdekilerden azar işitelim. Ulan bisikletle bile gezemiyoruz Alperen.
Kanka sen hiç merak etme, benim içime iyi şeyler doğuyor. Elbet bir gün bizim de öyle motorlarımız olacak. Bizim de öyle motorlarımız hızlı gidecek, egzozları patlayacak.
İnşallah kanka inşallah. Hadi bir an önce derse girelim. Arkadaşlar derse girmeden önce Alperen'le benim de o şekilde motorumun olmasını isteyen herkes bu videoya like atabilir mi? Hadi arkadaşlar şu zavallı halimize bakın. Öyle bir like atın ki Alperen'le benim bir motorcu ailem olsun. Öyle motorlarım olsun.
Evet çocuklar, uzun zamandır görüşememiştik. Şehrimizi mafyalar sarmıştı bildiğiniz üzere. Nasılsınız, iyi misiniz? Özlediniz mi bakalım Baldi öğretmeninizi?
Vallahi ben çok özledim Baldi öğretmenim. Siz müthiş bir öğretmensiniz değil mi arkadaşlar?
Evet Baldi öğretmenim, ben de sizi çok özledim.
Alperen kanka biz hiç özlemedik de neyse çaktırmayalım. Hı hı, özledik Baldi öğretmenim. Uzun zamandır okula gelemiyorduk ya, özledik gerçekten.
Valla çocuklar, ben de okula gelemediğimiz zamanları düşündüm. Sonra e, dedim ki ne yapsam, kendime gideyim iyi bir motor alayım. Çocuklar, motor piknikleri düşünüyorum. Motor tatilleri. Şehirde kimse motorsuz kalmayacak, anladınız mı? Üç gün sonra kendime motor alacağım. Eğer sınıfta herkesin motoru olursa motorlarla birlikte kampa gideriz, ne dersiniz?
He, Alperen görüyor musun? Motor her yerden bizi sıkıştırmaya devam ediyor kanka. Bizim ne yapıp ne edip birer tane kendimize motor bulmamız lazım.
Vallahi ben babamı aldırırım Baldi öğretmenim, çok mantıklı. Diğer kızlarla da anlaşırız, biz renkli renkli motorlar alırız.
Ha vallahi ben de tarladan bir şeyler sattırırım, kendime büyük bir motor alırım.
Oo, çok iyi o zaman. Herkesin motoru olacak. Motorlarla dağ bayır, kamp, çayır gezeceğiz.
İyi de oğlum, bunların hepsi motor alıp gezerken biz ne yapacağız Efekan? Vallahi bizim acilen bir şeyler yapmamız lazım. Kanka zil çaldığı gibi yürüyelim gidelim, bir plan düşünelim.
Aynen kanka, bu iş böyle olmayacak. Sınıftaki herkesin motoru olacak. E zaten Baldi öğretmen de kendini alıyormuş. Vallahi motorsuz kalırız kanka. Acilen gidelim bir şeyler düşünelim. Hadi kanka acilen gidip bir plan yapalım. Acilen bizim motor sahibi olmamız lazım oğlum.
İyi de bunu nasıl başaracağız ki oğlum? Evdekiler de evden kovdu.
He, lan Alperen şu motorlara bak. Az önce gördüğümüz motorlar değil mi bunlar? Oğlum şunlara bak, bunlar dünyanın en güzel iki motoru. Ulan keşke biri senin diğeri de benim olsa be.
Nerede kanka nerede? Göreceğiz mi o günleri?
Düşünsene Alperen, bir tanesi senin, bir tanesi benim. Çıkmışız yolda geziyoruz kanka. Ön falan kaldırıyoruz. Sonra baktım benzin bitiyor. Gidiyoruz motorlarımıza benzin alıyoruz. Oğlum hayali bile dünyalardan güzel.
Kanka bu motorları okula giderken görmüştük. Herhalde sahipleri yemek falan yiyor. Acaba bir tur istesek verirler mi? Gerçi bizi tanımıyorlar ama.
He, geliyorlar galiba.
He, çocuklar beğendiniz mi bakalım motorları? Nasıl ama? Siz de mi motorları çok seviyorsunuz?
Şey evet abi, arkadaşım ve ben sürekli bu tarz motorların hayalini kuruyoruz da geçerken bir bakalım dedik mahsuru yoksa.
Yok yok hayır, bir mahsuru yok. Hoşuma gider. Benim motorumun beğenilmesi hoşuma gider. Ben de sizlerin yaşındayken hep böyle motor hayalleri kurardım. Hiç motorum olmayacak sanıyordum ama bir gün oldu.
Ee çocuklar, annenizden babanızdan motor istediniz mi? Onlar neden size motor almıyor? Paranız mı yok?
Şey evet abla, paramız yok. Yani üstümden başımdan anlaşıldığı gibi benim üstüm başım yırtık ve biz çok fakiriz. Babamın bir tane bisikleti vardı, onu bile vermiyor artık bana, evden kovdu beni.
Şey bizim paramız çok da babam bana hiçbir şekilde para vermiyor. Kendinde altı yedi tane son model araba var ama bana almıyor. Be, bir tane scooter'ım var, onu da hiç sevmiyorum. Ben de sinirlendim, Efekan'la beraber evi terk ettim.
Vah vah, ne kadar üzüldüm size çocuklar. Aşkım, benimle aynı şey mi düşünüyorsun?
Evet aşkım, galiba aynı şeyi düşünüyoruz. Çocuklar isterseniz bizle takılabilirsiniz. Yani bizim evimiz baya büyük. Orada size yatmaya yer de var. Hem de evin garajında sayısızca böyle motor var.
He, gerçekten mi? Lan Alperen oğlum hayallerimiz gerçek oluyor galiba. Başımıza talih kuşu kondu. Abi abla siz doğru mu söylüyorsunuz? Gerçekten yani siz bir nevi Alperen'le beni evlat mı ediniyorsunuz?
Şey, evet çocuklar, öyle de söylenebilir.
Evet evet çocuklar, tam olarak öyle yapıyoruz. Yani e, iki tane sokakta kalmış çocuk, onlara yardım etmeyeceğim de kime edeceğim? Hem de motorları çok seven çocukları ben daha fazla severim. Bu motorlar artık yani hem bizim hem sizin. Garajımızdaki bütün motorları kullanabilirsiniz.
Hatta gider bakarız. İçlerinden en çok sevdiğinizi, en çok hoşuna gideni kendine alırsın. Alperen'cim sen de kendine bir tanesini beğenirsin. Böylelikle ikinizin de motoru olur.
O garaja gitmemek için sabırsızlanıyorum. Eğer siz bu motorlarla geziyorsanız garajınızda daha ne motorlar vardır Allah bilir. Alperen kanka yaşadık.
Şey hadi o zaman vakit kaybetmeden eve gidelim. Hem kanka yeni yatacağımız yeri görürüz hem de motorları.
Hadi o zaman çocuklar, atlayın, gidiyoruz. Evet, sıkı tutunun çocuklar. Hadi bakalım, gazlıyoruz.
Abi bu kadar hızlı mı gidiyor bu? Ya bu ne böyle bu motorlar? Hı, tamam tamam sakin yavaş lütfen. Uy, nereden söyledim?
Oğlum Efekan motorlara bak. Aşırı iyi kanka. Ne kadar hızlı gidiyor şuna bak.
Normalde düşeceğiz diye korkardım da çok fazla güven veriyorlar. Motorları çok güzel kullanıyorsunuz.
Merak etmeyin, aynı şekilde kullanmayı size de öğreteceğiz çocuklar. Eve az kaldı.
Oh be, bütün hayallerimiz gerçek oldu sayenizde. Gerçekten size çok teşekkür ederiz. Harika insanlarsınız.